Evet, üstel fonksiyonun ikinci kısmındayız arkadaşlar. Bu sefer doğrudan bildiğimiz fonksiyon mantığını kullanacağız. Fx fonksiyonu 2 üzeri x artı 2 olarak veriliyor. 2 üzeri x artı 2. Bizden f1'i ve fx eksi 1'i istiyor. F1 zaten x yerine 1 yaz demek. Bakın burada yazılıyor. O zaman burada da yazalım. 2 üzeri 3'ten 8 olur. Peki fx eksi 1'i nasıl bulacağım? X gördüğüm yere bakın burada x var. Ne yazıyorum? X eksi 1. O zaman burada varsa burada da yazacağım. Yani x gördüğüm her yere x eksi 1 yazdım. Düzenliyorum. Bu şekilde. Bunları topla diyordu. O zaman ne yapalım? 8 ile 2 üzeri x artı 1'i toplayalım. Büyük bir ihtimal şıklarda olmaz. 8 artı 2 üzeri x çarpı 2 gibi düşünebiliriz. İkisinde de 2 var. 2 parantezinde 4 artı 2 üzeri x varsa bu şekilde cevabı bulmuş oluruz. Evet, bir tane notumuz var arkadaşlar. Notta diyor ki a üzeri x üstel fonksiyonunda eğer a birden büyükse fonksiyonumuz artan fonksiyon, 0 ile 1 arasındaysa yani basit kesirse, bunu bu şekilde düşünün. Basit kesir olursa ne olacakmış? Azalan olacakmış. Artanların grafiği arkadaşlar şu şekilde oluyor. Azalanların grafiği de bu şekilde oluyor. Sağ uca bakıyorum. Sağ uç tırmanıştaysa artan diyorum. Aşağıda azalıştaysa da azalan diyorum. Grafiğini daha sonradan anlatacağız. Şimdi aşağıdaki fonksiyonların artanlık veya azalanlık durumunu inceleyiniz diyor. 5 üzeri x. Üste dikkat ediyorum, x. Pozitif, bir sıkıntı yok. Aşağıda ne var? 5 var. 5 arkadaşlar neydi? Birden büyüktü. O zaman artan olacak. Gelelim diğerine. Eksi var. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Biz bunu arkadaşlar pozitif olarak düşünürsek 2 üzeri 3 eksi x'i 1 bölü 2 üzeri x eksi 3 şeklinde yazabilirim. Bunu ters çevirince işaretler değişiyor. Dolayısıyla ne oldu? Bu sefer 1 bölü 2 basit kesir oldu. 0 ile 1 arasında. Basit kesirler azalandır diyebiliriz. Gelelim öbürüne. Öbüründe de arkadaşlar 2 bölü 3 var ama burada da eksi var. 2 bölü 3 üzeri 4 eksi 2x'i yerini değiştiriyorum. 3 bölü 2 oluyor. Bunların da yerini değiştiriyorum. Ne oldu? Birden büyük oldu. Bakın 3 bölü 2 1,5 demek. Birden büyük. O zaman artandır diyeceğiz. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Özel olarak söyleyeyim size.
Eğer a üzeri x fonksiyonunda x pozitif, a da pozitifse ve birden büyükse biz bunu artan diyeceğiz. X'i negatif yaptığınız zaman azalan olur. Buradaki a basit kesir olursa bakın. X pozitif de olsa biz bunu azalan diyeceğiz. Hemen örneklerini yazayım. Mesela burada 2 üzeri x artan, 2 üzeri eksi x azalan. Bunu artı yaparsam 2 üzeri eksi 1 şeklinde düşünürüm. O da 1 bölü 2 olur. Ne oldu? Bu da azalan oldu. Peki buradaki 0 ile 1 arasında. Buradaki de negatif olsun. Mesela 1 bölü 2 üzeri eksi x olsun. Bunu normal şartlarda arkadaşlar 2 üzeri x gibi düşünebiliriz. O zaman ne oldu? Artan oldu. Burası basit. Burası eksi ise tersinin tersi düzü gibi düşünebiliriz. Tersinin tersi kendisi, yani artan olarak da alabiliriz biz bunları. Birinci sorumuzda f2 ile fx artı 3'ü istiyor. F2, x yerine 2 yazıyorum. 3 üzeri 3'ten 27. 1 çıktı 26. X artı 3'ü bulalım. Bakın burada x var. Onun yerine yazıyorum. X artı 3. Bir de artı 1 var. Eksi 1. Ne oldu? 3 üzeri x artı 4 eksi 1 oldu. Şimdi çıkan sonuçları topla diyor. Getirip toplayalım. 3 üzeri x artı 4 eksi 1 artı 26. O da artı 25 olarak karşımıza çıkmış olur. İkinci sorumuzda fonksiyon verilmiş. F3'ün 1 bölü 27 olduğu söyleniyor. O zaman f3 ne olur arkadaşlar? X yerine 3 yazdığım zaman a üzeri 3 olur. Eşittir 1 bölü 27. Bunu 1 bölü 3'ün küpü olarak düşünebilirsiniz. Ya da 27 3'ün küpü olarak düşünürseniz 3 üzeri 3. O da 3 üzeri eksi 3 olur. Onu da 3 üzeri eksi 1'in 3. kuvveti gibi düşünüp yine a'nın 3 üzeri eksi 1. Yani 1 bölü 3 olduğunu bulabiliriz. Bizden f eksi 3 istiyor. O zaman x gördüğüm yere eksi 3 yazıyorum. Yani a üzeri eksi 3. A neydi? 1 bölü 3. Eksi olunca ters çevrilir. 3 bölü 1 olur. O da 3 yapar. 3'ün küpünü de 27 olarak bulmuş olacağız.
Evet, bu fonksiyonun azalan bir fonksiyon olabilmesi için a'nın değer aralığını istiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle x'e odaklanıyoruz. Üst kısmı pozitif mi? Pozitif. O zaman taban ne olmalı? Taban ne olmalı? Basit kesir olmalı. Basit kesir de bildiğiniz gibi 0-1 aralığı. 5'i iki tarafa da atıyorum. Sonra 2'ye bölüyorum. O zaman 5 bölü 2 küçük a küçük 3 olur. Cevabımız bu. Evet, fonksiyon artan bir fonksiyonsa arkadaşlar o zaman önce üsse bakıyorum. Pozitif mi? Pozitif. Demek ki taban ne olacak? 1'den büyük olacak. Karşıya atıyorum. Eksi 4. A eksi 4'ten büyük olmalı. Ne olabilir? Eksi 5, eksi 6 gibi tam sayılardan istiyor. Cevabımız eksi 5. En küçüğünü soruyor çünkü.